Milattan önce bin beş yüz ve bin yedi yüz ellili yıllara ait bir Hitit ekmeği tarifleri mevcut elimizde. Bunları biz çivi yazılı tabletlerden elde ettik. Bu ekmekleri krallar, saray ahalisi tüketiyor. Normal sıradan hani halk bunları tüketmiyor. Bunlar sadece kraliyet ailesi için yapılmış olan ekmekler. Ekşi mayamız. Nohuttan yapılan ekşi mayadan katılacak. Fazla e, zengin kesimde bunu tercih etmiyorlar. Bunu bu şekilde böyle sert bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. İp bağlıyorlar. Hafiften, çok fazla sıkmadan eşit parçaya bölünüyor. E, kurabiye tarzında, kek tarzında verilen e, tatlılardan. E, daha sonrasında e, burada da yine e, Sümerlere ait bir susamlı ve içerisine süt konulan, sütle pişirilmiş yine bir ekmeğimiz var. Ayrıca e, bunlar Hitit ekmekleri. Bu, bunun ismi Ninda Lal, bu Ninda Gurra ve burada da e, Nahiti ekmeği var. Bunlar da Hitit ekmeklerimiz. Bitirme tezim olan e, Hititlere ve e, diğer eski çağ antik dönem ekmekleriyle alakalı e, çalışmalarım e, mevcut. E, daha sonra e, bu ekmekleri e, yaptığımız zaman hani halk tarafından beğeniliyor. Ayrıca e, Yozgat e, bölgesel olarak da çok eski medeniyetler, e, medeniyetlere beşiklik yaptığı için özellikle Hitit ve Romalıları da e, Hitit ve Roma ekmeklerini biz e, ayrıca e, denedik. E, çok güzel sonuçlar aldık. Şöyle bir şey de var. Bu tüketildiği zaman da hani sindirim e, sıkıntısı yaşanmıyor. Ayrıca çölyak hastaları da bunu rahatlıkla e, tüketebiliyor. Çünkü geleneksel ve tam e, geleneksel buğday olduğu için, kavulcun olduğu için, içerisinde bulunduğu için e, tamamen e, bu konuda hani rahat bir şekilde tüketebilirler. E, sağlık açısından da besleyici ayrıyeten. Mesela yenildiği zaman sizi akşama kadar tok tutacaktır muhakkak. Öyle bir ekmek. Normal hani günümüz ekmekleri gibi beyaz undan yapılmadığında e, bu daha çok aşırı derecede insanları tok tutuyor.
Ve kalori değeri düşük değil mi? Yozgat bölgesi tabi tarih öncesinden Roma dönemine değin değişik kültürlere ev sahipliği yapmış olan bir coğrafya. Bu, bu yüzden özellikle coğrafyamızda Hitit ve Roma ekmeklerini yapıldı. Bunun neticesinde Yozgat ve dolayısıyla Orta Anadolu bölgesiyle ilişkili olan Sümer ve Babilli ekmekler de burada sergilendi. Buradaki esas amaç Yozgat'ta da izlerini sürebildiğimiz kültürlerin ekmeklerinin nasıl olduğunu yeniden canlandırmak, günümüze ulaştırmak.